Beni görevlendirdi, ben de geldim.
Ya tamam da reis sana da dese sen de yaparsın yani. Orada senin şeyin yok. Arkadaşlar Ankara konusunu kapatacağım. Araya geçeceğim. Sonra ilçelere geçeceğim. Çünkü ilçeler bekliyor bu akşam bizi.
Tamam.
İlçelerde çünkü anons edince çok ciddi bir bekleyiş oluyor Raif.
Ben Ali İhsan Bey'le ilgili bir şey söyleyeyim.
Tabii.
Kenan abinin şöyle fikrine katılmıyorum. Önümüzde kulislerde konuşulan da yaklaşık 2 yıl boyunca Ali İhsan Yavuz'un Büyükşehir'e hazırlandığını, Büyükşehir'e aday olacağını vesaire kamuoyunda böyle bir konuşmalar ve kulis bilgileri hep dolaştı. Değil mi Raif? Yani bunlar konuşuldu.
Evet, dolaştı hep.
Ve bunlar atıfta bulunarak Ali İhsan Bey bunu açık olarak buna evet de demedi, hayır da demedi zaman zaman.
Abi medya satın aldılar, medya kurdular abi bununla ilgili.
Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Hani kendimden yola çıkarak parti içerisindeki öngörüye bakarak söyleyeyim. Ali İhsan Yavuz'un bana göre konuşuyorum bunu da tabii ki kendi üzerine alınmasın, fikrimi söylüyorum. Bana göre böyle bir hedefi var mıydı? Bana göre vardı. Yani Ali İhsan Bey'in şimdi şöyle bir tabiri de olabilir. Niyet okumak der buna. Ama ben bunu gazeteci olarak söylüyorum. Yani siyasetçi olarak söylemiyorum.
Ali İhsan Bey'in hedefi olması normal değil mi ama?
Hani hedefi vardı.
Yani.
Olabilir benim kanaatim ama bence son bu 2 haftada bu olay, daha öncesini şöyle söyleyeyim. MKYK ve MYK'ya seçildikten sonra bu biraz artık ötelendi gibi geliyor.
Evet.
Buna rağmen bu istek ve konuşmalar sahada konuşuldu, gezdi. Ta ki şu 2-3 haftaya kadar. Hatta olabilme şansının olduğunu, %50 olabileceğini, %10 olamayacağını, Cumhurbaşkanı takdirinin olacağını söylendi, konuşuldu kamuoyunda ve kulislerde. Ben artık bu saatten sonra onu Cumhurbaşkanı'nın önemli bir seçime gidiyoruz. Kemal abiye katılmıyorum.
Evet.
SKM'lerde ve seçim sürecinde ki yönetecek kişidir şu an Ali İhsan Yavuz seçim sürecini.
Evet.
Bu anlamda o görevi bıraktırıp da Ali İhsan Yavuz'u ben Büyükşehir Belediye Başkanı yapacağım. Hadi bu 3 kişi 4 kişi olmuyor, seni göndereyim diyeceğini Sayın Cumhurbaşkanı'nın şahsi fikrim olarak düşünmediğimi söylüyorum. Çünkü önümüzde önemli bir seçim var. Ali İhsan Yavuz da bulunduğu konum icabıyla, durum icabıyla da yıllardan beri aynı yerde ve çok konuya hakim bir insan isim. Yani kendi konumuna çok hakim bir isim. Bu noktada Cumhurbaşkanı'nın dere geçerken at değiştirmez misali gibi ben seçimden sonra ne olur ne olmaz, şu olur bu olur düşüncesinde değil. Ali İhsan Yavuz'un görevini devam ettireceğini, yani görevini devam ettireceğini. Reji bunu düzeltirsen sevinirim. Görevin, yani genel merkeze görevin devam edeceğini düşünüyorum.
Tamam. Araya gideceğim Raif. Bir cümle istersen alabilirim istersen.
Şimdi özetle şunu söyleyeyim. 5 yıl değil mi bir belediye başkanlığının görev süresi?
Evet, 5.
Yani Ekrem Yücel'in de işte 4,5 yıl falan mı oldu bu şekilde baktığınız zaman? 4,5 yıl. Bunun 2-2,5 yılı pandemiyle geçti değil mi? Tüm Türkiye'de olduğu gibi. Hemen 2 yılı var değil mi banko?
Kesinlikle var.
Var.
Var, var.
Başlangıcı ve çıkışı gerçekten var.
2 yıl biz, 2 yıl, şunu da geleceğim.
Var, var, var.
2 yıl biz bakkaldan ekmek almaya bile gidemedik değil mi? Ya da izin alıp gittik.
Tabii, tabii.
Camiye gidemedim.
Doğru mu?
Aynen.
Tamam. Şimdi bir kere şunu çok net olarak ifade edeyim. Bunu söyledim de zaten.
Bence Sakarya Büyükşehir Belediyesi ile ilgili bir karar verilmedi. Yani Ekrem Yücel'in devam edip etmeyeceği ya da o devam etmeyecekse onun yerine şu isim gelir, bu isim gelir şeklinde bir karar verilmedi kendi adıma görüşüm. Bu bakılacak.